Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz alt solunum yolları. Alt solunum yolları, soluk borusu, trakea, bronşlar ve akciğerlerden oluşur. Soluk borusu trakea. Trakea yaklaşık 10-12 santim uzunluğunda, 1,5-2,5 santim çapındadır. Yemek borusunun önünde yer almaktadır. Krem rengi ile gördüğümüz özefagus yemek borusudur. Trakea üst üste dizilmiş 15-20 adet U harfi şeklinde kıkırdaktan oluşmuştur. Kıkırdakların açık olduğu arka tarafta trakea ile yemek borusu komşuluk yapar. Kıkırdak yapı soluk borusunun daima açık kalmasını sağlamaktadır. Trakea 4. 5. göğüs omurları hizasında iki önemli kola ayrılır. Bu kollara bronş adı verilir. Trakeanın ana bronşlara ayrıldığı kısım bifurcatio trachea olarak adlandırılır. Bifurcatio trachea'nın iç yüzünde orta hatta bulunan çıkıntıya karina adı verilir. Her bir bronş akciğer içine doğru daha ince dallara ayrılarak ilerler. Trakeanın görevleri. Trakea solunum havasının geçişini sağlar. Mukozadan salgılanan mukus salgısı hem trakeanın iç yüzeyinin nemli olmasını sağlar hem de buradaki titrek tüyler ile birlikte toz ve benzeri yabancı parçacıkların akciğerlere ulaşmasını engeller. Trakeadan ayrılan ilk kollara bronş adı verilir. Sağ ana bronş, sağ akciğer 3 lobdan oluşmuştur. Bu nedenle sağ ana bronş akciğere girince 3 lober bronşa ayrılır. Sağ ana bronş sol ana bronşa göre daha geniş, daha kısa ve daha dikey uzanır. Bu nedenle akciğere kaçan yabancı cisimler genellikle sağ ana bronşa gider. Yabancı cisimler en çok akciğerin orta lobunda, hastalıklar ise akciğerin alt lobunda görülmektedir.
Sol ana bronş ise sol akciğer iki lobdan oluştuğu için iki lober bronşa ayrılır. Kalbin konumundan dolayı sol ana bronş sağ ana bronşa göre daha uzun, daha dar ve yatay uzanmaktadır. Akciğer dokusuna giren ana bronşlar lober bronşlara, lober bronşlar da segmental bronşlara ayrılır. Segmental bronşlar da daha dar olan bronşiyollere ayrılır. En kalın bronşiyoller yaklaşık 2 milim çapında olup duvarında kıkırdak bulunur. Bunlardan çapı 1 milimetreden az olan terminal bronşiyoller ise duvarında kıkırdak yapı bulunmaz. Terminal bronşiyollerin yapısında düz kas lifleri bulunmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.